iki bin yirminin son günleriydi. Kışa girmiştik ve İstanbul'un neredeyse yirmi günlük suyu kalmıştı. Biz de bu ekranlardan gün gün barajları takip ediyorduk. Neyse ki kış oldukça yağışlı geçti ve susuz kalmadık. Son günlerde ise Haziran'da olmamıza rağmen adeta Nisan yağmurlarının etkisi altındayız. Peki bu sağanaklar barajları nasıl etkiledi? Kurak yaz günlerinde su sıkıntısı çekecek miyiz? Sizler için araştırdık.
Geç yağdı ama güzel yağdı.
Haziran'da aldığımız yağışlar ortalamanın üzerinde.
Haziran'da yağmur yağıyor. Ben Haziran'da hiç yağmur görmedik.
Sizce bu yağışlar barajlarımızı nasıl etkiledi?
Hayatımızı biraz etkiledi yağışlar ama barajlarda dolduğunu düşünüyorum.
İstanbul'da kışın beklenen yağışlar olmadı. Hal böyle olunca barajların doluluk oranı da en düşük seviyeleri gördü. Öyle ki genel doluluk oranı yüzde on dokuzlara kadar düşmüştü.
Kötü manzara, her taraf kupkuru, hoş değil.
Hatta o topraklarda derin çatlaklar da oluşmuştu. Ama artık geldiğimiz Haziran ayında yaz yağışlarında artmasıyla birlikte barajların doluluk oranı yüzde yetmiş dörtlere çıktı.
Bu yönden yağmur yağması aşırı iyi oldu baraj açısından.
Toprak suya doydu.
Aylar öncesinde Ali Bey Barajı'na geldiğimizde barajın yarısına kadar yürüyebiliyorduk. Normalde buranın tamamının suyla dolu olması gerekiyor ama gelin görün ki sudan eser yok. Yaklaşık su doluluk oranı yüzde yirmilere kadar inmişti. Ali Beyköy Barajı son on yılın en kurak dönemini yaşıyor. Ama Haziran ayının sonuna geldiğimiz şu zamanlarda Ali Bey Barajı'nda doluluk oranı yüzde elli altılara çıktı.
Bu yönden çok iyi oldu. Yazın su sıkıntısı çekebilme ihtimali vardı İstanbul'un genel olarak.
Önümüzdeki düşecek yağışlarla birlikte baraj doluluk oranlarında yaz tüketimi olmasına rağmen çok düş, bir düşüş beklenmiyor.
Bu yağışlar devam edecek mi ki?
Haziran ayında aldığımız yağışlar önümüzdeki birkaç gün daha özellikle Marmara'da ve İç Anadolu'da devam edecek gözüküyor. Ardından sıcaklıkların da tekrar artacağını söyleyebiliriz.